Şimdi screen recorder ekranınızı yayınlıyor. Merhaba arkadaşlar, Oyunlar ve Oyunlar kanalına hoş geldiniz. Oyunlar ve Oyunlar kanalında bugün Offline Games'e devam edeceğiz. Evet. Abi bu oyunu oynamayı sevdim ben açıkçası. O yüzden devam ediyorum. Offline Games, No Wi-Fi Games abi. Aynı zamanda bu oyunda şey de yok ha. Adı neydi? Ha. Hatırladım. Adı da neydi? Abi unuttum adını. O sırada ben de süre sayacımı koyayım, neyse. Böyle reklam izlemek de yok. Yani kesmeye gerek olmuyor abi. Şimdi ne oynayalım bu sefer? Abi ne oynasak harbi kararsızım. Snake oynayalım. Play. Medium olsun. Oo. Oo, böyle alıyoruz galiba. Bütün zamanlar boyunca yedi tane. Oo, bu oyun güzelmiş. Sevdim. Yani ama o kadar da güzel değil ya. Biraz yılanı hızlı yapabilirlerdi mesela yani. Yani bence o kadar iyi değil yani. Neyse. Bir de buna bakalım. <laughs> Hiçbir şey becerememe time. <laughs> Neyse. Eve dönelim mesela abim ya. Burada ne güzel şey var. Sea Battle abi. Hadi bakalım. Şimdi bunu oynayalım. Gemileri yerleştireceğim ben şimdi abi. Yani bence buraya koyalım. Ama bence küçük. Şöyle bunu da buraya koyalım. Buraya. Buraya. Ve şunu da buraya. Tamam. Tamamdır, hadi bakalım. Botunkiler de koyuluyor. Tamamdır. Bot da koydu abi. Bakalım hadi ya. Ha, bence buraya koymuştur. Aga ya. Bot vuruyor. Boş, tamam. Bence bu köşeye bir tane koymuştur. Aga. Ortaya. Abi nereden bileyim ben? Abi geliyordu. Buraya. Oy, bir gemi gitti abi, bir gemi gitti. Oy. Tamamdır şimdi abi nereye sıkalım? Hala bende, hala bende, harika. Oy abi iki gemisini batırdım, harika. Hadi bismillah. Aga ya, o vuracak şimdi. Lan şuraya vurayım. Olmadı. Aga bir daha vuracak. <laughs> Neyse şuraya vurayım. Ya olmadı.
Benim de bir gemim gitti. Ve gemim gitti. Ne yapalım? Abi sıçtık. O tamam tamam tamam. Şimdi ben bu köşeyi vuracağım. Ya abi. Dürü düzgün yerlere ateş ediyor. Bir tane daha burada gitti. Gemi gitti. Gemi G G. Tamam, sık bir yere de. Boşluğa sıktı. <laughs> Neyse abi buraya vurayım. Ya abi ben nasıl boşluğa vurabilirim her seferinde? Ya abi. Buraya. Abi bulamıyorum ben ya. üç hakkım falan var. Şimdi abi nereye sıksam bence burası olabilir. Hadi. Ya. Olmadı. Hadi burası mı? Abi nereye koymuşsun sen gemiyi, affedersin de. Buraya. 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 Yok, üç tane yok edebildik. Ha, sen nereye sıkıyorsun? Havaya falan mı sıkıyorsun? Anlamadım ki. Allah Allah. Küçük bot koyamaz zaten şu an abi adam. Büyük botunu buraya koymuştur bence. Lan o kadar yer var, yer yer. Nereye koyuyorsun anlamıyorum ki. Şuraya atayım. Tamam, orada olamayacağı kesinleşti abi. Ben de şöyle ortaya sıkayım bari. Ay. Şuraya da sıkayım. Abi küçük torpido bot kaldı, tamam. Bence buradadır. Bu da hala boşluğa sıkıyor ya. Burada değil. Ha bence bak bunu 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 ve buraya. <laughs> Şimdi gemi gidiyor abi. Gemi G G. Gemi G G. Ve gemi G G. Tamamdır. Boşluğa sık bir tane de. Tamamdır. Şimdi bence son gemisi abi bak böyle üç blokluk bir şey. Bence buraya. Hadi yukarı. Bir de buraya. İşte budur, kazandık lan. Kazandım, kazandım, kazandım. Neyse. Çıldırmayalım çok. Birincilik aldık, tamam. Şimdi abi ne oynasak? Ne oynasak? Ludo neymiş abi, ona bakalım. Playbot. Zar attı benim rol. Ne yapacağım? Tamam, bot atıyor şimdi abi. Tamam.
Hop. Tamam. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hadi bitir, bitireceğim ben bu yolu, sıkıntı yok. Hadi bakalım, altı ver. Ya oğlum ya. Hadi bakalım. Şimdi bot atıyor. Abi bu oyun sıkıcı, ben bundan sıkıldım. Fruit Games. Abi bunu güzel olabilir ya. Buna şey atıyorduk. Restart abi. Şimdi seni senin üstüne atacağız abi. Bunu bu abi bence şuraya atalım. Yani sana işleyeceğini hiç zannetmiyorum ama abi ben ben ne yaptım ya? Tamam, şöyle atalım. Bunu buraya. Seni senle. Seni senle. Hop. Hop. Hadi bakalım. Bu limon boşluğa. Tamam. Şimdi sana seninle çarpışıyor. Elmacık senle. Şimdi abi bunu buraya. Abi boş şeyler atıyorsun ama şu an bana. Tamam. Şimdi buraya da bu. Abi ne atacağım ben şimdi ya? Bunu böyle atabilirim. Abi şimdi sana değmesi lazım. Onun tamam. Bunu böyle. Şimdi yaban mersinlerini birbirine değirmem lazım. Hop. Tamam, seni böyle. Şunu Allah. Yanlışlıkla. Hiç yanlışlıkla olmuş gibi gözükmüyor ama olsun. Değil. Ya tokat atayım hadi. Hayır. Abi hayır hayır hayır. Na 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 ama. Ama. Neyse, elma ile elmanın çarpışmasını izleyeceğiz şimdi de. Şimdi şunu şöyle. Çilek senle. Elmayı şöyle. Hayır. No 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 no, ama olamaz ya. Allah Allah, olamaz. Abi ben bunları bu köşeye niye yığdım? Ah çekildi, tamam çekildi, şöyle şuraya. Hop seni şöyle. Tamamdır, bunu da yaptı. Huysuz limon buldum yaptım şu an. Hop güm. Hop hadi çarpıştı güm. Tamamdır. Elma ile çarpışın çarpışı. Hop. Oo, sarıları yan yana getirmemiz gerek. Hadi bakalım. Elma. Hop. Abi biz şu turuncuları yan yana getirebilsek süper olacak ya. Süper hem de süper.
Abi ben niye böyle bir şey yaptım? Hop. Hadi bakalım abi, bunu boşluğa atmak zorundayım. Hop hop. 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 Ay tamam abi. Şimdi sana değmesi lazım bunun. Hop tamamdır. Oy. Harika lan. Şimdi sana bunu yapalım. Sana bunu. Sana bunu. Tamam, bunu buradan sığdırabilir miyiz? Hayır. Arada kaldı. Çilek bir tane. Çilekçim sen şöyle dur. Abi bunlardan hiçbiri olmuyor ki. Allah Allah. Çık çık ya, çık. Sarmadı. Nerede abi? Bizim şey lazım bize abi. Nerede nerede? Nerede nerede? Nerede nerede? Ping pong oynayalım ya. Hem de hard'da. ona on yeneceğim onu. İzleyin şimdi arkadaşlar. Botu hem de. Bota yenilirsem ne olayım? Yazın yorumlara. Allah. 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 Lan. <laughs> Ben onu vurmadım mı lan? Vurmadım mı lan? Vurmadım mı lan? Al. Allah, <laughs> vuramadım. Abi bota yeniliyorum bak ha. Al lan. Al lan. Abi. Harbi kazmayım ha. Oy tamamdır ben de. Ah. Al bu da sayı. Al. Al. Ya şimdi nasıl bota sayı geçiyor abi? Çıldıracağım. Hadi. Bu da sayılmasın göreyim. Tamam bu da beş. Ha, bota yeniliyoruz <laughs> bildiğin ya, bu ne? Bu bende bu maç. Ben ya abi ben çok oynatıyorum Lost. Tekrar oynayacağım. Şimdi botu bir güzel yenelim. Tokat şu. Ya bu nasıl botun sayısı olabilir? Aa, abi ben ona değdim. Şaka gibi, şaka gibi, şaka gibi, şaka gibi. Allah. Yetenek, bak yeteneksizsinize hoş geldiniz abi. Tamam bu da iki. Şu üç. Abi üç yapacağım. üç yapacağım. Tamam üç. Hop. dört. Hop beş. Abi ben vuruyorum ona, nasıl vurmuyor? Allah Allah. beş. Hadi ben yedi yapacağım şimdi. Al. Hop. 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 İşte budur. Bot yenmek çok büyük bir üstünlük ister arkadaşlar. Hiç unutmayın bu sözümü. Zaten unutmazsınız. Ben video çekiyorum burada. Aa! Şimdi bota yenilirsem vallahi sinirlenirim ha. Tamam yendim. Yendim. Yendim Allah yendim. Tamam lan. Mangal oynayalım lan. Hem de hard'da.
Tamamdır. <laughs> Ya abi bende nasıl olmuyor şu an ya? Allah Allah, ben çıldıracağım ha. Adam yeniyor şu an beni hasta. Ben bunu kabul etmiyorum hacı. Ya ben bunu kabul etmiyorum ki harbi, bu ne ya? Allah Allah. Nerede abi, başka güzel bir oyun vardı, onu oynayacağım. Color Cards abi, bu güzeldi. Hem de hard'da oynayacağım. Come on baby. İlk ben atıyorum, tamam. Benim abi renk değiştiresim var. Yeşil hem de. <laughs> At sen de. Oo. altı atacaksak yeşil atalım abi. Ben yeşil kart istedim. Lan renk değiştirmeyin, yolarım kafanıza ha. <laughs> Tamam, sıra bende. Sırayı döndür. Kimde oluyor sıra? Nora'da oluyor. Nora abi güzel bir renk. Hadi bakalım, bir attı. üç attı. Sıra bende. Yeşil olsun biraz daha abi. Oh be, bana gelmedi. <laughs> İlk sırayı çevirdim. Hmm, bence sarı olsun. Hadi bakalım. At bakayım. At bakayım. Nora'da abi, şimdi ben de tek kartım kaldı işte bu be. Ya <laughs> ya abi ciddi misin ya? Allah Allah. Al dört. Allah Allah. Ben atıyorum öylesine şimdi. Atacaksın mı? <laughs> Ya abi sinirim bozulacak ama ha. Vallahi sinir burada çıkartılım oraya ha. İyi bari. Play lan. Hadi hadi. Döndürelim sırayı. Allah Allah. Biraz da ben döndüreyim. Ne alacak? He, ne alacak? Allah Allah. Oyunu kazanacak bak. <laughs> Bu cidden mi ya? En azından üçüncülük. Neyse biraz da diğer oyunları oynayalım. Extra hard birinci level. Lan bu ne? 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 Tamam tamam.
Şöyle. Hop. Oğlum buradan geçtik. Şimdi şöyle. Matanelerden hepsi. Abi beş alayım. Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Aferin bana. <laughs> Next puzzle. Tamamdır abicim, ben zoru severim. Olmadı, ben çıkayım. <laughs> Ulan çok yetenekliyim he, neyse. Kaç dakikadır kayıttayız lan? on altı dakika. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar için like atıp abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.